Tabii bizlerin belediye olarak bu yönde birçok çalışmalarımız var. Vatandaşlarımızla birlikte oluyoruz. Onların bu tür çalışmalarında sosyal projeler, eğitim projeleri şeklinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz bir eseri yapar, ortaya koyarız ama sizler yoksanız bu eserin kıymeti olmaz. Ben çok teşekkür ediyorum katkısı olanlara. Allah mübarek etsin, hayırlı etsin. Biz sekiz yüz seksen altı bin Osman Gazili için buradayız. Yani sekiz yüz seksen altı bin Osman Gazili bizim için değil. Bu çerçevede çalışıyoruz. Bu düsturla çalışıyorsak bunun her zaman için almış olduğumuz parayı hak etmiş olacağız. Yerken huzurla yiyeceğiz ve akşam yastığa başımızı koyduğumuzda rahatla uyumuş olacağız. Helal olsun, hayırlı olsun diyoruz.
Osmangazi Belediye'miz çalışıyor. Osmangazi Belediye'miz üretiyor. Osmangazi Belediye'miz yüz otuz altı mahallesinde merkezden en uç noktaya kadar hangi mahalleye gitsek, nereye uğrasak Osmangazi Belediye'mizin imzasını görüyoruz. Bağlarbaşı mahallemize, Hamitdere'mize, Osmangazi'mize hayırlı olsun diyoruz ve saygıyla selamlıyorum. Osmangazi Belediyesi olarak sizlerle birlikteyiz. Okullarımızla birlikteyiz. Yeni okullar yapıyoruz. Okullarımıza katkılarımız oluyor. Okulların ihtiyaçlarını gideriyoruz. Onun dışında bu şekilde sportif, kültürel faaliyetlerle sizlerin gelişimine katkı sağlamaya uğraşıyoruz. Ve sizler ne kadar yetişiyorsanız ülkemizin geleceği o kadar emin ellerde olacaktır diye inanıyoruz.